Sese doğru gelin gençler, gelin gençler.
Hasan abi Bodrum'da mı çekiyorsun videoyu ya?
Tabii.
<laughs>
Selamun aleyküm. Aha. Aa biri yanıyor burada.
Hasan sen tek oyuncunun mu başlattın?
Abi biz
Ya bırak odunu modunu, gel şu yeşil yere gidelim ya. Ne diyorsun?
A few moments later.
Diyor beni. Gel Sebahattin.
Beyler, geliyorsunuz değil mi benim peşime?
Mü?
Evet abi, yeşil yere mi gidiyoruz?
Tamam. Evet aynen.
Hadi gel.
Yalnız ormanda dikkat edin. Valla yamyamlar mamyamlar gelebilir.
Abi bir yere bir yere çok çok önemli bir konu var. Herkes dursun mu bir saniye?
Ne oldu?
Hemen bir yere bir tane yatak yapın, ben yatağı parçaladım. Ölürsek baştan doğarız.
Yandı.
Ya.
Sebebi neydi ki yani bunun için?
Ya.
Sebebi neydi?
Abi yanlışlıkla ya. Baltanın ucu geldi Furkan abi, şu ucu var ya.
Ama bu baltayı düzgün kullanman lazım.
Dur dur Seba, Seba inşa ettirebiliyoruz onu.
Yani Emirman faydan yok zararım var. Ne diyorsun?
<laughs> Abi ba balta ucu.
Bir söyle inşa etsin ya.
Sebati hadi oğlum.
Hadi.
Şimdi gençler Gizemli bir mağaraya gidiyoruz bakalım.
Dayının oğlu geldi.
Daha doğrusu mağara mı bilmiyorum. Ben daha önce gittiğimde mağara oluyordu.
Abi, Önden gidiyorsun, uçuyorsun ha.
Ben abicim ben normal yürüyorum, siz gelmiyorsunuz. What can I do sometimes yani? Oğlum nerede bu mağara? Aha bir ses duydum.
Abi, Nefes sesi
Hasan abi.
Efendim canım.
Nerede hani? Senin bu işaretlediğin yer?
Bir şey işaretlemedim oğlum. Yeşil şeye geldim.
Yeşil.
Lan kime vurdun?
Burada bir şey var diyor işte yani ama.
Burada mı abi tam?
Mağara olduğuna emin misin abi?
Nasıl ya?
Oğlum M'ye bassanıza.
Nereye getirdin ya?
Allah Allah.
Mağara sağda, mağara sağda.
Şurası şurası gelin gelin. Buldum buldum.
Abo.
Aha burada.
Abi
Ben giriyorum içeri. Ama dur meşale şey yapmam lazım.
Girmeyelim abi.
Çok karanlık olacak şimdi.
Hasan abi senin gözünü içinden gördüm.
O ne demek ya? Dur.
Böyle bayağı kafatasının içine girip gözünü
Ee,
Ay ittirmeyin arkadaşlar.
Dur.
Hocam, Lütfen.
İzdiham çıktı anasını.
Meşale meşale.
Lan.
Sağ klik yaparsanız meşaleyi yakıyorsunuz.
Sağ klikte mi? Yo.
Lan neredeyiz?
Ya oğlum, meşale var orada ince ince uzun lokum gibi.
Tamam tamam abi sen yaktın, gerek yok işte.
Tamam ben niye hep önden gidiyorum bak hele, bir şey olursa bana olsun değil mi?
Abi en büyüğümüz
Selamun aleyküm. Aa evet, burası bulduğum yer işte.
Abi ya?
Ama bak burada bir sürü loot var şimdi. Tam gelin şu karşıya. Bak burada var ya.
hani, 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 hani.
Burayı böyle silin süpürün abi.
Aha.
Ne var ne yok toplayın. Burada üç boyutlu printer yazıcı var. Onu şey yapacağız. Oradan bir şeyler üreteceğiz sizle beraber. Ayrıca buraya yatabiliyoruz, kaydedebiliyoruz.
Abi,
Kaydettim ben.
Oklar var burada, okları alın.
Yeni kayıt dedim.
Yazıcı ne alaka ya burada?
Oğlum burada işte ok üretebiliyorsun. Anladın?
Aa şey mi acaba? Lemur'un odası mı acaba bura?
Bak ben oradaki okları aldım. Ondan sonra şimdi şuna geliyorum.
Ha.
Kanca diyor.
Ananı avradı, burada bir şey var.
Ne var?
R'ye
Gel lan, gel lan, gel. Gel lan gel.
Keşke gerçekleri bu kadar hızlı olsa bu üç D yazıcılar.
Ama burada zırh falan üretebiliyorsun. Furki çok iyi bu.
Vay Emirhan gel gel.
Bak şuradaki resme baksana, tam bilgisayarın üstündeki.
Abi çok iyi ya.
Bak başlık.
Abi biz sırtlayıp bunu götürek hadi. Sırtlanın.
Nereye götürüyorsun oğlum? Elektrikle çok. Aa, kartuş ekledim yanlışlıkla. Topla topla topla.
Oha Rolex saat buldum.
Ana.
Tamam, başka bir şey var mı? Almam gerekiyor. Oh, oh. Gençler bak burayı hep lootladınız değil mi? Bir sürü bir şey var burada.
Çok iyi lan.
Sonra vay ben görmedim. Vay ben duymadım demeyin.
Ha buraya buraya kart lazım.
Ben ne varsa aldım.
Burada burada kapı var.
Aa şey.
Buraya kart lazım. Kartla açılıyor burası.
Kart mı kart?
Fener nasıl yapılıyor acaba fener ya?
Hemen kart basıyorum üç boyutlu yazıcıdan.
Bak abi geri çekil. Patlatacağım burayı.
Oğlum öyle öyle açılmaz oğlum. O manyak.
Bir de burada bir tane kapı var.
Ne varsa açacağım. Ne varsa basacağım buradan.
Furkan orada bir tane kapı var, açılmıyor, onun için kart lazım. Gördünüz mü onu?
Tamam ben ne ben, ben ne dedim az önce?
Gördük ya.
<laughs> Ben ne dedim az önce?
Abi onun dediği zaten aynen.
Bir de bir şey söyleyeceğim Furkan.
Kart bas, kart bas.
Burada kapı var.
Orada orada bir tane kapı var, o kart lazım onun için.
O nasıl? Hemen kart bulmamız lazım.
Aynen. Furkan bir de kart la kart lazım.
Kart lazım.
Kartsız açılmıyor o kapı, açılmıyor yani, denedim ben. Ama kart nerede bilmiyorum ben.
La ben sıkıştım
Kart yok.
Bu da başka mağaradadır ya.
la da gidin la.
Tamam burası bu kadar.
Gel.
Burası bu kadar beyler. Üret. Ne oluyor oğlum?
He ne oldu Rafet abi anlayamadım.
Ya geçin lan içeri. Eller yukarı.
Tamam ben çıkıyorum.
<laughs> İşlemci, işlemciyi kastırmayın ya.
Eller yukarı geç geç geç. Geç Hasan abi geç.
Ben çıkıyorum, çekilin. Ben çıkıyorum aga. Mağara, benim klostrofobim var. Bana şey oldu. Çok baskı baskı oldu şu anda.
Oo.
Çıkıyorum ben. Bir de ünlem ünlemler var bakın, ünlem.
Allah.
Gidelim mi şu ünlemin bir tanesine?
Gidelim abi.
Gidelim abi.
Hadi gidelim. Tamam böyle biraz gezmiş olalım. Evet ben gidiyorum.
Yavaş ya abi.
Hiç kimse beni takip etmiyor. Sonra vay neredesin abi demeyin.
Kaybolacağız gibi hissettim de ben.
E bıraktınız.
Hadi hayırlısı.
Bana da öyle geldi.
Ben gidiyorum. Ormanda gidiyorum şimdi. Ormana gidiyorum. Tek başıma yürü.
Abi bizim
Efendim canım.
bizim bir lider seçmemiz lazım ya.
Abicim biz
Vallahi kaybolacağız.
Kesinlikle ya.
demokratik bir grubuz. Öyle lider mider yok.
Abi tamam o zaman oylama yapalım.
Bak birimiz diyor ki şuraya gidelim, hep beraber gidiyoruz. Aksiyon arıyoruz kendimize işte.
Ne oluyor lan? Yaratık mı var?
Oy bu.
Aha yaratık var lan burada.
Oğlum ben nereye geldim?
Kim lan bu?
Buradaki su kurumuş.
O ses kimden çıktı ya?
Furkan abi.
Oh.
Hop. Efendim.
Al abi.
Lan?
Allahu Ekber düştüm no.
La altımda.
Hayır.
Lan sana vuruyor.
Hasan abi biz burada yabanilerle yap kapışıyoruz, orada düştüm diyor.
Beni kurtarın oğlum. Ben yarığa düştüm, yarığa.
Herkesin derdi farklı ya.
Yara mı?
No. Hayır çıkamam ben buradan, imkan yok.
Oha buraya nasıl düştün abi?
Oğlum ben ama zıpladım, saçma yani, nasıl düştüm ben buraya?
<laughs> Hasan abi.
Nereye düştü acaba, çok merak ettim.
Hasan abi.
Ya oğlum bu ne ya?
Abi nasıl düştü lan?
Abi sen
Şaka mı bu?
Hasan abi demek ki yeni bir lider seçmemiz lazım.
<laughs>
Mama'ya doğru gitmişsin abi.
Hasan abi ha oradan dümdüz devam et, çıkarsın oradan ya.
Ha dur dur evet çıkılıyor doğru.
Hasan abi Ihlara Vadisi'ne düşmüşsün.
Vay <laughs> aynen ya no. Ama zıpladım ben karşıya normal olarak ama şey yapmadı, zıplamadı demek ki.
Kurt adam sandın galiba kendini.
Aa şişe var burada.
Abi burayı kazacağız işte, ötüyor bayağı.
Aa bırak abi.
Burada bayağı ötüyor.
Bura ötüyor bura. Ben şuna bir vurayım.
Bur bura burayı kalacağız. La öyle olmaz oğlum o.
O zaman biz boşa geldik.
Aa evet. Cıp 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 yap.
O zaman biz mağara bulalım.
Mağara biraz ileride var.
Mağaraya,
Anam nasıl ötüyor ama.
Bak mağara biraz ileride var. M'ye basın.
şu mağaraya girsek mi?
Nerede?
Sağımızdaki mağaraya bak. Üst. Bak bu tarafa bak.
Yukarıdaki mi?
Yukarıdakine aynen. Oraya gitsek.
Oğlum deli gibi ötüyor lan.
Orada nerede mağara var hani?
Lan! La birini asmışlar ya
Şu mağara değil mi
Göstermiyor ki.
burada.
abi? Mağara değil mi? Ben de
Ana biri var lan yukarıda.
La birini asmışlar burada.
An Aa.
Aa evet. O ne?
Ananı avradını.
Lan be.
Ha, burayı
Dur yukarı çıkayım da çözeyim kimmiş o.
İyi adamdı.
burayı kazacağız.
Bu baltayı fırlatamıyoruz değil mi?
Buna
Mami sen bir yukarı çık, onun ipine vur hele ya.
Adam zaten asmışlar adamı, bir de
Dur dur. Aha.
Aha.
balta fırlatayım diyor.
Aha düşürdüm.
Lan
Oy düştü.
lan bu
Ne
Aha telsizini
nasıl?
yapıyor ya?
aldım, bunu aldım.
Aa ne ne bu?
Asma.
Aha el, el feneri falan verdi.
Aa bir şey
Yeniyor mu bu?
navigasyon verdi.
söyleyeceğim.
Oğlum <laughs> yiyor mu yiyor.
Sağ klik yapınca bir sürü bir şey çıkıyor.
Ben ben yiyorum bunu.
Ne onlar?
Açım aç.
Adamdan bir sürü şey çıktı.
Onlar ne gençler? Bu ne bu? G P S diyor da.
Yenmiyor ya.
Nasıl çalışıyor bu? Helikopter çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Anlamadım ben. Ya ben ok niye yapamıyorum ya? Ben anlamadım. Bir sürü ok aldım ben o şeyden. Nerede bu oklar ya?
At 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 Allah
Ay o ne?
Lan ötüyor.
belanı vermesin.
O ne oğlum?
Lan bir yardım edin lan bana.
Kim attı onu?
Ölüyorum.
Kim attı?
Kurtarın.
Kaldır kaldır. Kim attı onu? Kim attı onu?
Kurtarın.
Allah Allah.
Hasan abi attı kesin ya. Ne yapıyor?
Hayır
Hasan abi.
Bir şeylere bak.
saçmalama ya.
Hasan abi Allah'ını seversen orada kocaman gözüküyor ya.
Bir şeye bastı yine ya.
Allah Allah.
Chat.
Öldüm ya.
Şimdi ben hani ne desem boş değil mi?
Ya Hasan abi var ya.
Vay arkadaş. Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum. Bu gruptan ayrılıyorum ben.
Allah Allah. Ya zar zor dolduruyoruz zaten canı.
<laughs> Beni takip et yazmış. Tamam.
Ya şey demeye çalışıyorum da.
Allah'ım ya.
Aa.
Ben abicim mağaraya gidiyorum.
Evet.
Mağaraya gideceğim.
Aa,
Oradan kürek bulacağım. Ondan sonra geleceğim. Ne haliniz varsa görün. Ben çok yorulmuşum ama ya. Ne yapacağız bilmem.
benim adam yordu. Aa biri biri geliyor bak şey peşinizden.
Sıktın mı Hasan abi?
Lan lan lan.
Aa!
Arkamızda biri var lan.
Gençler!
Lan!
Buraya gelmeyin!
Nasıl lan?
Buraya gelmeyin! Buraya gelmeyin! Oğlum buraya gelmeyin.
Allah çarpsın yemek ayağıma geldi.
Burada köy köyleri var, köyleri.
Ana!
Eyvah var ya bunlar bizi...
Geliyorlar lan.
Hayırdır lan?
Beyler dalıyor muyuz?
Hayırdır lan?
Arkadaş gelmeyin diyorum, adam direkt daldı ya.
Abi vuralım öldürelim ya, bunlardan mı korkacağız?
Lan. Rafet abi onu kenara çekti.
Öyle mi diyorsun?
Yiyek orada onu.
Hani
Abi abi.
Aynen aynen, ateş var mı? Şuraya bir yere.
Oha. Onu bir yiyek ya. Onu şey, eğer onu direkt komple ateşe atarsan kemikleri çıkar.
oğlum ne yapmış bunlar böyle?
Parçalayıp yemen lazım.
Attım gel.
Bacağını bacağını parçala.
Oo liderleri geldi, liderleri geldi.
Nerede?
Liderleri mi geldi?
Nerede abi? Bak bak el kol yapıyor bana, bak el kol yapıyor, bak gel gel gel.
Dur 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 dur.
Ananı avradını.
Hayırdır lan?
Allah
Hayırdır lan?
Nerede oğlum liderleri kim?
Allah Allah onu
Oy oğlum bu boss bu.
Oğlum vurdum.
Konuşma!
Evet arkadaşlar.
Konuşma! Oğlum bu ne? Bir tane vurdu öldüm. Beni biri kaldırsın.
Nasıl öldün? Öldürdüm öldürdüm.
Biri beni
Öldürdüm.
Nerede o?
<laughs> Yıktı adamı.
kaldırsın.
Hasan abi kaldırın.
Gel gel.
Öldürdüm adamı.
Helal olsun. O neymiş öyle ya?
Onu yiyin yiyin. Bundan iyi et çıkar.
Allah çarpsın bundan ne çıkar var ya.
Bırak elinden ya.
Abi da- danaya girer gibi adama girdiniz.
Niye E'ye basamıyorum?
Sol kol benim abi.
O oğlum bu ne böyle? Gençler bunu gördünüz mü?
Ne oldu? Ana bu ne?
Bu ne oğlum?
Dur bakayım. Dur bakayım.
Ay oğlum ne, beni yedi ya.
Oha!
Ya kim vurdu?
Ananı satayım lan.
Kim vurdu ya gittim ben şu an. Kim?
Adam vurdu abi, adam adam.
Lan bırak abi al şunu.
Tamam da adam bağlıydı o yaratık. Beni kaldırın ölüyorum.
Beni de kaldırın lütfen.
Ölüyorum, beni kaldırın.
Emirhan vur kaç vur kaç.
Beni kaldırın ölüyorum.
Vur vur.
Öleceğim.
Biri beni kaldırsın ölüyorum.
Lan vur şunu.
Ya
Hasan abi kaldırdım.
Allah Allah razı olsun.
Ah teşekkür ederim.
Öldüm. Öldüm Burak abi.
O o orada
dur dur öldürdük öldürdük
Tamam hallettim.
bağlıydı.
öldürdük.
Git gittiniz.
Hallettim. Hallettim. Süm Iy, sümüğü çıktı
Tövbe
Gel gel al
bunlar ya.
estağfurullah.
zırhını al zırhını al. Bunlardan zırh oluyor.
Oo.
Oğlum bana
Aa,
Vallahi.
vuruyorsunuz.
abi lan kim o vurdu lan?
Lan. Lan
Vallahi döveceğim ya.
Allah'ınızı
oğlum.
Vallahi döveceğim ya.
severseniz birbirinize vurmayın artık ya.
M'ye de bir basayım ben. Dur bakayım neredeyiz? Şöyle gidersem mağara. Ben mağaraya gidiyorum gençler. Gelmek isteyen varsa
Para
Abi
Hep birlikte gidelim hadi abi,
buyurup
şurada bir
yakıyorum ben.
gelebilir.
neredesin?
yemeği ya. Dur abi acele etme abi gel.
Para yakıyorum. Para yakıyorum. Oh be.
Oğlum şey bulacağız. Kürek dediler ya.
Şu cesetleri
Azıcık chat'i dinleyin
Hasan abi.
yakalım.
ya.
Şu cesetleri yakalım da.
Hasan abi cesetleri bir yakalım, bir yemek yiyelim.
Hasan abi yiyek ya.
Tamam siz yiyin abi.
Et yok mu ya?
Abi inanılmaz ya.
A few moments later.
Uyuyak bir yemek
Buradan mı yapacağız?
Ben çok açım ya ve yiyecek bir şey yok burada.
çözek.
Nasıl olacak bu iş? Bu ne?
E abi mağara deyip duruyorsun. Nasıl çözeceğiz mağara mağara diye diye?
Bak mağara arkamızda bir beyaz şey var.
Deri torba.
Karlı, karlı tarafın orada. O mağara değil mi işte? Ora mağara.
O işte abi aynen o.
Aa deri torba açtım.
Oraya gitmemiz lazım.
Ne çıktı bundan?
Burak abi.
İstiridye.
Furkan abi bak mağara şu tarafta bak.
Emirhan gel o oraya.
Aa ye diyor.
Aynen.
Yedim.
Furkan abi.
Furkan dön arkanı.
Şurada.
Dön arkanı.
Dön dön.
Ye.
Ne oluyor, ne oluyor lan?
M'ye, M'ye bas.
Heh, böyle gel.
Aa istiridye yiyorum şu an.
M'ye bas. Sol yap hafif.
Ne yapıyorsunuz lan?
Sol yap. Arkanı dön arkanı. Ha, bak o tarafta mağara var.
Güzel.
Gördün mü beyaz?
İlaç bir fayda eder mi ki ya? İlaç.
Oraya gitmemiz lazım.
İlaç. Ye bakayım.
Görmedim, hiçbir şey anlamadım ya.
Ya ben acım aç ya.
Bir gelin bir uyuyak, bir dinlenek şöyle.
Aa üç bacaklı kadın.
Herkes bir gelsin uyuyalım.
Üç bacaklı kadın.
Aa bu kim? Uç, uç bacaklı kadın burada.
Aha ben onu
Nerede?
Gel
yemiştim.
Tamam tamam.
gel. Gel gel bizim buraya gel.
Ha şimdi o bizi bir yere götürecek. O bizi bir yere götürecek.
Dur ben de göreyim onu.
Abla selamünaleyküm.
Aa! Ne güzel bir hanımefendi.
Oha.
Ne güzel bir hanımefendi.
Bak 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 bir yere götürecek. Bak takip edin onu takip edin.
Allah Allah.
Kur'an yurttan kız.
Allah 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 koşun koşun koşun.
Oğlum hakikaten üç bacağı var bunun. Ne bu?
Kur'an yurttan kız abi.
Bunu takip edin, bu bizi bir yere götürecek.
Bunlar mutasyona mı uğramış? Ne olmuş?
Kur'an
E biz bunu yedik.
Ulan
yurtmuş abi.
Hanımefendi kaçmasanıza ya.
ulan bak bu bize bak burada
Aa orada daire çiziyor.
Aa nerede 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 nerede?
burayı gösteriyor.
Bize yeri gösteriyor.
Burayı kazın diyor.
Aa.
E tamam da biz Hasan abiyle buraya geldik. Biz başka yere gittik.
İşte kürek lazım ama kürek diyor.
Ya biz en son uyumayacak mıydık? Biz niye bir şey yapamıyoruz?
Oğlum tam uyuyordum.
Kızı gör, kızı görünce herkes değişti ya.
Vallahi hızlı görünce herkes bir değişti.
Bir anda biri oradan dedi ki bir kadın var üç bacaklı dedi.
Yardım.
Herkes kadının peşine gidiyor, ben dahil. Hanımefendi neredesiniz?
Allah.
Oğlum nereye götürüyor bu beni? Nereye gitti?
Vuramadı ki.
Abla, hanımefendi.
Yukarı çıkıyor yukarı.
Yo.
Ulan kadın gitti ya. Arkadaşlar kadını kaybettik.
Meşale yapayım ben de.
Kadın.
Ya abi gece gece
Vallahi
Aa bir ses duydum.
yiyecek.
parçalanmıyor.
Bir çığlık duydum.
Furkan basılı tutacaksın. Ma- basılı tutacaksın sol klik.
Ay! Ödüm patladı, bu ne?
Ha öyle mi?
Oğlum çok korktum şu an ben. Gençler yardım edin.
Ar arkadaşlar ben, ben evin oraya geldim.
Çok yalnızım.
Evet, havada
Buradayız abi.
Orada bir şey vardı.
karardı. Çok iyi.
Abi arkanda arkanda. Ha gitti.
Nerede arkamda?
Oraya gidelim.
Hadi herkes uyusun.
Ha ben de geldim. Şükürler olsun ya Rabbim. Açsın diyor, yorgunsun diyor.
Bastım Z'ye.
Bu ne ya?
Hadi hadi Z Z Z.
Gel abi.
Burak sen bu oyunu üç kere bitirdim dedin, artistlik yaptım. Babacığım bundan sonra lider sensin. Ne diyorsan onu yapacağız.
Ben, ağ- ben ağzımı aç, ben ağzımı açmadım vallahi öyle bir şey demedim.
Burak şu an ne yapıyorsun sen?
Dur abi adam acıkmış yemek.
Bayıldı. <laughs>
Ben dedim herhalde kütüğü kaldırmaya çalışıyor orada.
<laughs> Ben kütüğün altında bir şey buldu sandım onu.
Şu haritadaki mağaradır büyük ihtimalle.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu serüven çok kısa sürer ya.
Aha Sebati.
Kesin çok kısa sürer yani.
Hepimiz ölürüz.
Vallahi billahi. Hiçbir planımız yok.
Nereye gitti o kuş?
Bir sığınağımız yok.
Abi liderimiz de yok.
Aa, bir şey diyeceğim, hep yapalım diyor. Sonra diyoruz ki yeniden devam edelim gidelim.
Ah aha. Kuş yakaladım. Onu ben bir yiyeyim ya.
Girdin mi?
Gir abi gir.
Mağaraya girdim.
Ben de giriyorum ama çok açız. İnşallah içeride yiyecek bir şey vardır.
Dur Furkan abi devam et. Furkan abi sıkıştık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İzdiham oluyor Furkan abi. Lan yık.
Ya yürüsenize oğlum.
Furkan abi çömdü oraya.
He, çıkmıyorum lan, kalın burada.
Vay arkadaş.
Abo.
Hadi gelin gelin. Aa bu ne?
Beyler dikkat edin. Yavaş yavaş dikkat edin.
Oha çok iyi.
Aa fener. Pardon, açılıp kapanan bir şeymiş o. Aç. Dikkat. Bir dakika ya.
Bu ne ya?
Şöyle bir tane şey yapalım.
Hava tankı var burada.
Oy nasıl kastı oyun? İyi şeye basınca niye öyle oldu?
Buradan geçiliyor mu?
I'ya bassana Furkan bir.
Bastım. Oy kasıyor.
He öyle niye öyle kastı o kadar?
Vallahi bilmiyorum.
Allah.
Tamam ben.
Ya bir optimizasyon sorunları olabilir ya.
Aa, burada ölü ölmüş.
Yukarı çıkmamız lazım abi.
Yukarı mı? Çıkacak yer
Aa, bir
Oraya ne?
yok ki orada.
dakika.
Ha şuradan.
Gelin gelin.
Allah! Aha çıktım.
Hayır hayır gelin.
Çıkamadım.
Aa evet ben de çıktım yukarıya. Bir şey söyleyeyim mi?
Çıkamadım.
Bak burada o kadar kastıysa burada kesin bir şey var.
Bunu kullanmamız lazım.
Beni öldürecekler bu arada. Çok geçmiş olsun.
Hasan abi, Furkan abi.
Efendim?
Herkes buraya gelsin.
Nasıl çıkıyorsunuz?
Bunun abi bakın. Şu an kullanamıyoruz bunu. Neden? Burada ip var görüyor musunuz?
Neyi?
Bakın bakın yanıma bir gelin.
Geldik.
Aa bak bak şurada ip var, karşıya gidiyor, gördünüz mü tepede bak.
Hmm.
Evet.
Aa, aynen.
Neyle gideceğiz?
Ee, zipline galiba o.
O zaman bir şeyle gideceğiz.
Aa
Bir dakika.
Chat neyle gideceğiz?
var bende ondan.
Bak burada şey var mesela. Zipline halatı diyor.
Ha nerede?
Ee,
Bende var iki tane. Dört tane galiba.
bende de var işte ondan da nasıl ama kullanıyoruz onu? Şimdi buna gençler tahminimce bir zipline bir şeysi yapmamız gerekiyor. Ama nasıl yapılıyor? Mesela ben e,
Kuşatma demiyor, birleştir de demiyor.
Ee, diyorlar ki şu sola doğru atlanıyor diyorlar. Şu soldaki dikenlerin oraya doğru. Deniyorum. Olmuyor chat.
öyle değil ya, öyle değil ya. Bence zipline halatı yapmak gerekiyor ama nasıl?
Bence de öyle bir şeydir de.
Tel diyor. Dur tel koydum.
Buradan çıkacakmışım gibi oluyor ama çıkılmıyor.
Ne yapılıyor? Teknik zırh, zaman ayarlı bomba.
Yok, çıkar bunu.
Olmuyor.
Ee, ipi... Ya yanlış yapıp duruyorum.
Silen var mı abi? Şunu vursana.
İp. İpi koydum. Ne yapılabiliyor?
Yok abi o, orada başka bir
El yapımı kemiz.
Ya
Aa, zipline halatı.
şey yapılır.
E tamam.
Nasıl?
E niye şey demiyor?
Geç kaldım.
Ok.
Şu an, şu an demiyor abi.
nerede?
<laughs> Gitti hayvana.
E uç var bende, niye çıkmıyorsun?
Değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Mağaraya doğru gidelim.
Bir, mesela birisi inventory'yi açsın. O ip var ya, ip, halat.
Tamam.
Onu koysun ortaya. Ondan, ondan sonra o çarka basınca bak zipline halatı diyor. Ok ucu gibi bir şey lazım diyor. E var ama ama
He, o ne ki?
Var.
Bende yok.
ekleyemiyorum.
Aynen bende iki tane, dört tane var bende ama olmuyor.
Gel gel, zıplaya zıplaya çıkılıyor burada.
Evet olmuyor. Niye ki?
Buraya farklı bir şey lazım Hasan abi.
Bir ses bir ses duyuyorum ben.
Biz geliyor.
Evet evet. Ne oluyor?
Aa, birileri var.
Ne oluyor?
Hayır. Bir ses duydum bir yerden.
Vallahi birileri var. Biz geldik.
Hocam selamun
Biz
Nerede onlar?
aleyküm. Selamun aleyküm selam.
Aleykümselam da burada bir çığlıklar atıldı biraz önce.
Ne oldu?
Beyler tamam çıkalım buradan, burada bir şey yapamıyorsak ya. Niye oyalanıyoruz burada?
Aşağı inilmiyor mu? Aşağı inilmiyor mu?
Aşağı iniliyor da bir şey yok.
İniliyor da bir şey yok yani. Bizim zipline halatı yapmamız lazım.
Ne yapmamız gerekiyor?
Başka çaresi yok abi.
Karşı tarafa geçmemiz gerekiyor. Bak yukarıda ip var.
Zipline halatı mı?
İple yukarı geçmemiz gerekiyor.
Tamam ben çıkıyorum abi.
Ha şu mesela pişti mi?
Burak ikimiz beraber avlayalım gel ya.
Hadi gel abi gel.
Bakalım.
Yoksa valla o geyiği vurmamız lazım. Böyle yabani.
Aynen. Öyle kırmızı olunca pişiyor. Bak yarısı doldu açlığımın.
Şurada bir yerdeydi ya.
Aa Hasan abi. Gel gel gel.
Efendim?
Gel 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 gel.
Oo yenur yenur yenur.
Gel benimle gel. Bak sağ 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 tıkla sağ tıkla nişan alıp atabiliyorsun tavşana.
Tavşan deme bana ya. E tamam oğlum biliyorum, ben attım da olmadı.
Aha dur dur. Hasan abi.
O yüzden geyiğe vuracağız işte.
Hani
Mami mami.
Geyik mi?
geyik nerede?
Hadi hadi.
Geyik nerede?
Efendim?
Bak bak.
E vardı da gitti işte, aramamız lazım.
Bak.
<laughs>
Gelin abi.
Bak.
Ge buldum buldum, geyik buldum. Burak benim olduğum yere gel.
Dur Hasan abi yapmam lazım bunu.
Ama ses çıkartma, tamam mı?
Geldim.
C T R L'ye bas şöyle yavaş yavaş yürü abi. Arkamdan gel.
Bir şey diyeceğim.
Aa burada bak.
Bakın tek bacağı pişirince yarı açlığı dolduruyor.
Ya sen git yam yam ye ya. Biz burada geyik avlıyoruz. Adam yam yam yiyor orada. Yenmiyor işte. Bekle.
Abi yarı açlığımı doldurdu.
Lan bir dur.
Nasıl yenmiyor <laughs> Allah'ını seversen ya.
Vallahi benimki de doldurdu.
Tek bacak tek bacak ya.
Ben bir türlü yiyemedim onu. Yemeği başaramadım, bilmiyorum.
Tamam abi anlatıyorum, dinlemiyorsunuz ki, herkes bir kafadan konuşuyor çünkü kimse kimseyi anlamıyor ki.
Tamam anlat o zaman.
Hasan abi bak bak bana bir bak.
Neredesin?
Bak. <laughs>
Tamam ver bana nasıl? Oğlum o ne belli değil, kafayla gitsin.
Bak.
<laughs>
Bak bu yenmiyor, bu yenmiyor.
Çık. Çık git.
Aa abi.
Çık git. Seni gidi pis yam yam.
Göbek deliğime soktun ya.
O kafa yeniyor mu peki şimdi?
Yok kafa yenmiyor, bacakları yedim.
E tamam yemişsiniz, ne yapayım ben? Ben yiyebiliyor muyum? Aç, kendimi doyurabiliyor muyum? Yok. Evet geyik meyik yok gençler.
Aha.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Ne yapıyoruz şimdi?
Allah'ını severseniz bir ev yapalım ya.
Abi bak birisi...
Biz o sahildeki evi bulamaz mıyız? Neredeydi tam koordinatları? Şurası bizim Mami ile temizlediğimiz yer mi ya? Eğer orasıysa oraya
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Evet orası.
yapalım.
Orası.
Hakikaten bak. Şu açlık, açlık ve barınma sorunumuzu bir çözelim abi.
Evet orası.
Ondan sonra araştırmaya girelim.
Evet.
Heh tamam ya,
Aynen.
Eşya meşya toplayalım.
gelin buraya yapalım. Bakın çok güzel manzarası ya.
Çünkü açlıktan bir şey yapamıyoruz ki. Beynimiz döndü.
Baltalar elimizde. Baltalar el.
Bu güncellemeden sonra neler olacak çok merak ediyorum.
Aa, iniyor. Hop.
Şu kafayı da attım ya. Öyle yaptım da yirmi beş tanesi.
Oğlum daha kaç tane odun toplayacağız sorması ayıp.
Az kaldı abi.
He, ortadan ikiye direkt.
Aynen aynen.
Büyük ihtimalle. Dur neyse ben hallederim.
Gençler ben molotof yaktım. Yaptım. Atayım mı onun üzerine? Belki yanar. Bak
Hayır hayır.
At bakayım abi.
şimdi. Yaktım molotofu.
At şuraya abi.
At bakayım abi. Aynen yan.
<laughs> Yandı mı lan?
Yandı
Abi
Yok abi ya.
da.
sen ne yanıyorsun? Ha.
Abi.
Yo, yanmadı onlar.
Abi her yere ateşe verdin ya.
Oğlum <laughs> hakikaten evde
Yanıyorsun Fuat abi.
Abi bütün orman.
yanabilir ha.
Ya.
Oha, ne oluyor?
<laughs> Ama yanmadı bu.
Evet. Yok abi yanmaz ya, evde yanmaz. Bir şey olmaz.
Ha, ne bileyim ben yanar sandım. Tamam mı ev? Bitti mi?
Ee, bu evde uyuyamıyoruz.
Evet tamam.
Nasıl uyuyamıyoruz? Kapısı nerede?
Kapı nasıl açılıyor lan? Ha, ittirince gidiyor.
Oğlum bu nasıl ev? Hela gibi küçücük.
Abi zaten uyumalık dedim ya köy tuvaleti yapıyorum diye.
E tamam da o kadar küçük ki yatak nereye koyacağım burada?
Maksat uyuyak.
Bir tane yatak attım yeter.
İnsan lan oğlum sen ne cimri bir müteahhit çıktın. İnsan.
Üstad çekil, çekilin üstad şuradan.
Çekilelim. Çıkamayın he.
Koydum yatağa.
Durun durun ben şöyle yapıyorum.
Teşekkürler.
Yani buraya
Abi atın
Aha.
Z'ye basmak için hepimiz sığamayacağız.
çubuklarınızı lan. Oğlum sıkıştım. <laughs> Lan sıkıştım, çekilin.
Sarık sarık. Yok uyuyacaksın, orada uyuyacaksın.
Al ben koydum odunları.
Hayır.
Tamam uyuyun.
Sayın cemaat.
Önce kaydedin.
Sağa sola dönmeden uyuyor.
Aa, aa su içebildim.
Önce kaydedin sonra uyuyun.
İlginç. E ben Z'ye bastım, bir daha mı basayım?
Furkan gelsin. Bir daha basılı tut abi. Tamam gelsin.
Tamam ellemiyorum, öyle bıraktım. Oh be, sonunda bir şeyi yapabildik.
Oh be, günaydın.
Ben bir daha bir kaydedeyim de uyuduktan sonra.
Tamam Hasan abi.